Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ters yüz karakterlerinden kaçıyoruz. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. İyi seyirler.
İyi seyirler. Bu diğer ters yüzün diğer karakterlerinden de kaçmamızı istiyorlarsa ne yapıyorlar? Hemen yoruma yazıyorlar.
Evet.
Çekelim bakayım, T-Rex geliyor.
Hop. Bu ne? Ücretsiz kostümler var burada. Buradan bunlara dönüşebiliyoruz. Ama ben şimdi kendim olarak kalmak istiyorum. Sonra dönüşeceğim. Emre, sen neredesin? Allah'ım çok güzel olmuşsun. Merhaba, adın ne? Jessica, çok tatlı olmuşsun ama yüzün biraz korkunç olmuş. Hadi gel, seni bekliyorum. <laughs> Ben de kızgın olacağım.
Olma.
Oha, bana bakın.
Aa, direkt oldun mu sen?
Hayır, kendim ol dedim. Hop.
Hayır, beni az önce başa attı, o yüzden şaşırdım.
Hop. Ve hop. La, çok kızgınım. La. <laughs> Hadi gel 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 gel.
Ben sana daha da kızgın olayım mı?
Evet.
Bak bana.
Ay, aşağıya düştüm.
Hazır mısın?
Oha, nasıl yaptın onu? Nasıl yapıyorsun? Ha, şeyden yapıyorsun.
Beş...
<gasps> Burası çok zor şimdi. Bekle bekle, kaçmam lazım. Ay, dokunamadım dokunamadım. Ah! Ya of, hep yakalanıyorum burada ya.
Şey,
Hep yakalanıyorum.
bak, görünmezlik pelerini kullanınca hızlanıyorsun. Onu kullanarak kaçabilirsin hızlıca.
Hayır hayır hayır. Şimdi dokunup kaçacağım. Kaç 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 kaç, peşimde. Ay, yardım edin yardım edin yardım edin. Allah, koş koş koş. Düşmemem lazım, düşmemem lazım. Ay! Direğe çarptım arkadaşlar. Of. Burası neden bu kadar zor? Sen beni görmeden ben kaçarım ki. Ben kaçarım ki. Abla, kasların çok yakışmış. Koş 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 koş. Allah, peşimde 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 peşimde. Hop. Kaçtım. Ne oldu, yakalayamadın. Koş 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 koş. Emre. Az kalsın düşüyordum Emre.
Bak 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 bak, T-Rex'e ne yaptım? Bak arkama bak.
Yeah, nasıl yaptın onu ya?
Yerden sürüklüyor.
Fark ettim, T-Rex almış götürüyor. <gasps> Pembe bir tuvalet. Wow.
Oğlum tuvaletler nerede lan?
Ya. Kas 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 kas.
Kazamıyorum. Kazdım.
Hop, boing, geldim. Bu önümüzdeki.
Abla eteğini çeker misin? Göremiyorum önümü.
Gerçekten abla ya, eteğinden hiçbir şey görünmüyor. Ama çok yakışmış.
Abla o bu değil de sen o etekle nasıl uçuyorsun? Mesela zıpladığında daha yavaş yere düşersin kesin. O kadar büyük ki.
Olabilir. Ay, şimdi burada kesin düşeceğiz hepimiz. Ay! Ay, düşmedik düşmedik düşmedik. Kaç kaç kaç. <laughs> Boing boing. Boing boing. Ben biraz demirlere düşmüş olabilirim.
Birazcık şişlendim. Tavuk oldun. Tavuk tavuk.
Evet evet. Ay yine bu sefer de Adana şiş oldum galiba. Hop. Evet. Hop. Biz kızla beraber oynuyoruz bu arada. Çok tatlı ama ikimiz de yine düştük tabii ki.
Hadi ya, neredesiniz?
Ve burası çok zormuş.
Wow.
Ay Jessica kaç kaç, burada sinirli birisi var. Allah, top geliyor mu? Aa, top gelmiyor. Top bug'a girmiş.
Dongiri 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 hop gidiyor hop gidiyor.
Ay canavar bağırıyor. Jessica gel gel, top gelmiyor.
Bak bak bak, kolumun altına aldım T-Rex'i bak.
Ay Emre, top geliyor galiba.
Ayıcık kardeş.
Aa, top orada takılı kalıyor. Jessica gel gel. Ay burası çok zor Emre. Allah, Barry'e bak.
Görünmezlik peleriniyle yürü. Görünmezlik peleriniyle git.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar biz şu an bunun kolay modunu oynuyoruz. Yakalandım.
Ölüyoruz.
<laughs> Bunun zor modunun gelmesini istiyorsanız yorumlara hemen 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 yazın, hemen yazın. Ay arkamdan kapıyı da kapattı, deli mi ne ayol. Yakalayamazsın ki sen beni, yakalayamazsın ki, ben kaçarım.
Jessica.
Ben kaçtım. Ne oldu? Kaçtım kaçtım kaçtım. Hop. Hop. Ay <gasps> Emre aşağıya düştüm. Ay.
Dur.
Bir şey diyeceğim.
Neredesin sen ya?
Bir dakika geliyorum. Beriden kaçıyorum. Kaçtım.
Kaç kaç bak gel bak, meşale taklidi, ben meşale oldum.
Meşalem oldu. Nasıl yani?
Bak.
Aa gördüm seni bir kere, buradasın. He. Aa, ateş havada yürüyor, inanılmaz. <laughs>
Meşale oldum çünkü.
Geldim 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 geldim. Asansör çalış çalış çalış. Asansör bozuk galiba.
Hadi asansörü yamultalım zıplayarak.
Hayır yamulmuyor. Ay düşeceğim şimdi, dur yahu.
Aa geldik benim yere.
Hop.
Geldik.
Şimdi koşu zamanı.
Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim.
Hop.
Görünmezlik pelerini kullan, daha hızlı koşacaksın.
Hayır hayır, ben böyle koşmak istiyorum. Hop, en sevdiğim yer, en sevdiğim.
Nasıl?
İlk
Enerji içeceğim bitti.
Nasıl bitti?
Aşağı
<laughs> En sevdiğim yer burası. Eskiden hiç sevmiyordum çünkü çok zor yapıyordum arkadaşlar. Siz de burada zorlanıyor musunuz? Burada hep böyle zorlanıyordum ama artık kolay yapabiliyorum. Ay ama merdivenli bölümü hala yapamıyorum biliyor musunuz ya? Bana hala zor geliyor merdivenli yer. Koş koş koş. Emre neredesin? Yapamadın mı?
Yok ya, benim karakterim takıldı, karakteri sıfırladım.
İyi yapmışsın. Şimdi ben merdivenli bölümü yapacağım ama biraz zor. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Umarım böyle koyduğumda olur.
Sen yap orayı düdük, sen zaten orayı anca yaparsın.
<gasps> Tekte yaptım, tekte yaptım. Var ya, of, o kadar kolay yaptım ki anlatamam.
Çok kolay yaptım. Ağla ağla sen gelene kadar. Oo yine Emre'yi bekliyorum.
Ben ne ağlayacağım oğlum? Sen otur kendi haline ağla.
Yo yo sen gelene kadar. Oo hepimiz seni bekliyoruz hepimiz. Aşağıya düştüm ama bir şey olmadı. Aa, aa bug'a girdim.
Ya.
Nasıl yani?
Harita bug'lı bu arada.
Ha düzeldi ama of dur merdivenimi sakın kaydırma Emre dur. Ha tamam. Aa, düştüm biliyor musun az önce?
Boing. Bada bing. Burayı ben Michael Jackson gibi geçmeye karar verdim.
Ay ay. Düştüm.
Bak Michael Jackson gibi geçiyorum bak bak.
Aa, mouse tekerleğim çalışmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa çok zor çok zor çok zor. Çekil önümden çekil önümden. Geldim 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 geldim.
Michael Jackson gibi geçtim ha. Gördün mü sen?
Evet. Heh, düzelttim. Hop. <laughs> Aa!
Oh. <laughs>
Sana gireyim derken düştüm ya. Of.
Gülme komşuna gelir başına.
Ay ay. Kaçın kaçın kaçın. Aa Jessica geldi. Hoş geldin Jessica. Ay Emre koca kafanı çeker misin?
<laughs>
Ay çıkamadım buraya. Heh. Emre'den çıkamıyormuşum arkadaşlar. Koca kafasını çek.
Hiç alakası yok, hiç alakası yok.
Yo yo sen koca kafanı çekmediğin için önümden.
Bence sen pop işini kaldıramadığın için oldu.
Hayır.
Ağla.
Sen koca kafanı çekmedin önümden. Koca kafalı Emre.
Bana bak göbüş.
<laughs> Aşağı mı düştün yine? Hoş geldin Jessica.
Yo. Aa, bu arada hemen arkadaşlara şunu soralım.
Evet.
Arkadaşlar haftanın bir günü Roblox canlı yayını istiyor musunuz?
Aa evet evet evet.
Hemen yorumlara yazabilirsiniz. Hem canlı yayınlarda sizinle de birlikte oyunlar oynayabiliriz belki.
Evet arkadaşlar canlı yayınlarda beraber oyun oynayabiliriz. İstiyorsanız yorumlara yazın. Hop nerede kaldın düdük, yine arkada kaldın ya. Yine geçtim seni. <gasps> En sevdiğim bölüme geldik ve jump. Zıpla hop.
Jessica'nın eteği takıldı.
<laughs> Hop. Jessica'nın eteğim takıldı. <laughs> Hop. Hop. Ben biraz düştüm de. Jessica ile beraber şu an koşuyoruz. Jessica'nın eteğinden göremiyorum önüm ama olsun. Jessica'nın önüne geçtim. <laughs> Emre düştü. Ben de düştüm. Burada bir sorun var sanırım. Burada herkes düşüyor.
Koş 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 koş. Koşun. Koşun. <gasps> Az kalsın düşüyordum. Bu sefer yaptım. Yaptım ve yap.
<laughs>
Gülme, sus. Komik mi? Komik mi?
Kafana bozuk atayım buradan ya.
Sus.
<laughs>
Sus, gülme. Son anda geçmiştim ve hop yaptım bu sefer. <laughs> Ya of ya, nasıl düştüm oradan, çok komikti. Tam bitirdim derken.
Gelme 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 gelme.
Ay canavar geliyor arkadaşlar, kaçın. Ve basket. Jessica gel gel gel, Jessica gel. Arkadaşlar arkamda ateş var. <gasps> Şef Barry'nin buraya geldik Allah. Emre, Şef Barry'i yaksana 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 yaksana.
Hadi görüşürüz Bericim.
<gasps> Kafama yemek attı. İyi, salça attı kafama. Boing diye domates patladı kafamda. İnanılmaz.
Aa! Ateş etmiyor benim bozukam.
Al sana. Al sana. <laughs> Senin bozukan bozuk. Al sana. Al sana. Al sana. Bu da ve bum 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 bum. Bum. Yeah, patlattım patlattım. Aa, merhaba. Merhaba, çok tatlı bir dinozorum var artık arkadaşlar. T-Rex. Ve uçtum. Allah, kafam parçalandı. Ay yavaşın yavaşın. Oh, tamam geldim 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 geldim. Merhaba merhaba Artem. Hadi Emre, neredesin yahu?
Dur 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 bir dakika, sana bir sürpriz yapacağım şimdi, bekle.
Sürpriz mi yapacaksın? Ne sürpriz yapacaksın? Seni bekliyorum.
Geliyorum.
<laughs> Aa, aşağıya düştün. Salak mısın?
Ya, ayağım takıldı.
<laughs> Nasıl yuvarlandın oradan?
Geliyorum.
Ne? Hadi gel. Hadi gel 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 gel.
Jessica.
Beni bul, beni bul. Beni bul. Aa! Hayır hayır, gelme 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 gelme.
Wow.
Arkadaşlar arkamdan beni kovalıyor, beni kovalıyor. Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Hayır hayır hayır.
Wow.
<laughs> Ay başım döndü.
Wow.
Hayır gelme gelme, peşimde peşimde peşimde. Ve boing.
Uçan tire.
Aa, uçan T-Rex geliyor, saklanın saklanın.
Wow, wow, wow.
<laughs> Sus ya. Of, unicornumu yiyecek.
Aa, unicornları severim.
Aa, elimden düştü. Nereye gidiyoruz?
Ya.
Bir şey yok, merdivenin tersinden çıkmış.
Hop, bir yaptık. Arkadaşlar. İki yaptık.
Arkadaşlar.
Düşürmememiz <laughs> lazım.
Hop. Aa!
<gasps> Yaptım yaptım yaptım. Yaşasın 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 yaşasın. Hadi seni bekliyorum unicornum ve ben. Bir de izleyiciler.
Arkadaşlar Nazlı'nın en çok zorlandığı parkur burası.
Hayır, en çok asansör bölümü. Ay şey, merdiven bölümü. Ama artık yapabiliyorum.
Hangi merdiven bölümü ya?
Hani merdiven koymaya çalışıyoruz ya.
Ha evet evet evet. Burası da ikinci ama.
Evet. Ama artık burayı daha kolay
O yüzden arkadaşlar siz de en çok hangi şeyde zorlandığınızı, hangi parkurda zorlandığınızı yazın.
Savaşa gel. Emre, elimde silah yok.
6'ya bas, 6'ya bas.
Ha evet. Dedim ne oluyor? Ay Allah kaçın.
Abi beni köşeye sıkıştırdı.
Ay Allah kaçın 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 Allah.
Nazlı sana çok yaklaşırsa şey yap, görünmezlik pelerini bas, hızlanıyorsun ya, kaçarsın. Ya sen mutluluk değil misin?
Ay manyak manyak. Kafayı yedi, kafayı yedi.
Sen mutluluk değil misin? Sen öfke misin? Ne işin var senin robotta?
Allah kolları sürekli dönüyor. Kafayı yedi ve ben... Aa, bu bölümde ilk defa öldüm. Bu bölümde ilk defa öldüm.
Ya senin robottan bize ateş etmekte ne işin var? Sen mutluluk değil misin? Bir de ben niye senden hasar yemememe rağmen canım gidiyor?
Al sana al al al. Bir tane kolunu alırsam gerisi kolay arkadaşlar. Birini almam lazım. Birini almam lazım.
Yürü lan dondik.
Birini aldım, birini alamadım. Aldım. Sürekli dönüyor. Aa çok hızlı dönüyor bu. Burası çok zor.
Kafayı yemiş o ya. Sen zoruna mı girdin?
Hayır, kolay modda açtım ilk başta. Zorunu ikinci kez oynayacağız ama sürekli dönüyor, sürekli dönüyor. Ay patladı patladı, al kafana. İşte yenildik tabii böyle. Bum. Şimdi arabamıza binme zamanı. Jessica'cığım kolay gelsin sana. Sen bindin mi arabaya?
Aa, arabaya bin gel, gizli bir taktik göstereceğim herkese.
Taktik mi? Oo, geliyorum geliyorum.
Evet evet.
Oo, vay. Vay be, bu araba çok hızlıymış.
Peki bu araba sence ne motoru var bu arabada?
RTX Supra.
<laughs>
Ne, doğru bildim.
RTX.
Evet.
Ekran kartı olan.
Evet. Ekran kartlı yazılımlı Supra işte. Daha ne olacak? Mis gibi.
Bak şimdi buradan yukarıya çık.
Arkadaşlar haklıysam yorumlara haklı yazın.
Dur dur dur. Taktik göstereceğim. Şimdi bak buradan yukarı çık.
Evet çıktım.
Şimdi bak mesela böyle çıktın ya.
Evet.
Buraya gelirken hop düştün.
Evet.
Buraya gelip merdivenden düş.
Hayır ya.
Ya bir düş.
Düştüm.
Şimdi bak buraya gelip merdivenden yukarı geri çıkacağına buraya gelip buranın içine atlıyorsun.
Aa yanlışlıkla atladım zaten ben.
Hoppa bak yukarıdan başladın geri.
Oo, arkadaşlar bu taktiği kullanın. <laughs> Hop. Ay burada düşmememiz lazım.
Bu arada bu bütün Barry oyunlarında geçerli.
Düşüyordum az kalsın. Oo helikopter. Emre bin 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 helikoptere bin.
Dur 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 dur. Dur. Helikopter.
Ay canavar geliyor, helikopter, kaç kaç kaç. Evet. Öfkeyi de yendik. Hepsini yendik. Hepsini yendik. Ye ye ye. Emre beni yakalarsan sana 50.000 Robux.
Yakaladım.
Hayır hayır yakalayamadın. Neredesin neredesin neredesin? Aa, arkadaşlar zıplamayı açmam lazım.
Be.
Aa, kaçtım kaçtım kaçtım. Aa, yakalayamazsın ki artık. <laughs>
Yakalarsam seni yakarım.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. İyi seyirler. Ay, iyi seyirler mi? Görüşürüz.
<laughs>